Sevgili dostlar, bir Bay Papyon'la Gündem programına başlıyoruz. Programımızın uzun süre ara verdik, farkındayız. Fakat bundan sonra daha sık sizin karşınızda olacağız. Tabii ki gündem ülkemizde korona, diğer adıyla COVID-19 denilen virüs. Fakat bu virüsle ilgili olarak herkes o kadar çok şey söylüyor ki, her kafadan öyle bir ses çıkıyor ki, yani işin şekli, şemali aldı başını gidiyor. Kimsenin doğru bir sonuç verdiği yok. Kimsenin neyin ne olduğundan farkı yok. O yüzden birazcık daha farklı şeylerle konuşmak gerekiyor. Bu işin uzmanları susuyor ama maalesef uzman olmayan herkes konuşuyor. Bir eleştiri yaptığınızda insanlar anlamak istediği gibi anlıyor. Bu da büyük sıkıntı. Şimdi önceki dün akşam İçişleri Bakanlığı bir genelge gönderdi. Belli işletmelerin bugün sabah saat 10 itibarıyla faaliyetine ara vermesini istedi. Doğru bir karar mı? Evet, doğru bir karar. İnsanların mutlaka toplu alanlardan uzak durması gerekiyor. Ama lakin bu toplu alanlardan uzak dururken de yapılması gereken şeyler var. Nedir bunlar mesela? Önlem almak, dezenfekte etmek, kendimizi korumak. Bu işin en güzel tarafı sabunlanmayı öğretti, el yıkamayı öğretti. Hoş, bizim insanımız birazcık neyin ne amaçla kullanıldığını bile bilmeyen bir toplumuz.
Evet, bir virüs vardır. Bunun adı daha önce koronaydı. Bu defa COVID-19 olarak çıktı. İnanın seneye COVID-20 olarak çıkacak. Ve birazcık da sanki insanımız ürkütülüyor, korkutuluyor gibi düşünüyorum. Niye? Acaba gerçekten bu kadar büyük mü? Sonra aklıma soru işaretleri geliyor. Dünya Sağlık Örgütü ve IMF, Covid vakası görülen ülkelere yardım yapacağını açıklamasaydı, acaba bizde de koronavirüsü ya da Covid var diyecek miydik? Diyeceksek niye gecenin saat 1'inde apar topar bir tane de olsa, bir vaka da olsa var dedik? İşte bunlar akıllarda soru işareti. Tabii toplu alanlarda insanlara bakıyorsunuz, maske takıyor. Kimisi eline eldiven giyiyor. Ama kimse maskenin dışarıdan geleni önleyici değil. Eğer sizde bir mikrop varsa, virüs varsa dışarıya gitmesini engellediğini sorup araştırmıyor. Kimse kulaktan dolma dışında hiçbir şeyi girip araştırmıyor. Bakın, basit bir şey. Dünyada trafik kazasından 1,5 dakikada ölen insan kadar 5 günde koronavirüsünden belki insan ölmedi dünyada. Ya da geçtiğimiz yıllarda küresel sermaye dedi ki kuş gribi, bir bakmışsınız tavuk kalmadı. Birçok tavuk tesisi, entegre tavuk tesisi yabancı sermayenin ve küresel sermayenin eline geçti. Daha sonra domuz gribi çıktı. Hemen aşısı çıktı. Mutlaka Covid-19'un da aşısı çıkacak. Bunu da Covid-20'ye ayarlayacaklar. Çünkü formülizasyonu yapabilirsiniz. Laboratuvar ortamında bu aşıyı gerçekleştirebilirsiniz. Ama üretim tesisini bu üretime entegre etmek, karşılığında üretim kapasitenizi belirlemek, ne kadar sipariş alacağınızı belirlemek belli bir periyot alacaktır. Bundan sonra kimse şunu düşünmesin. Yani sıcakta ölüyormuş. Allah Allah, ilginç. Bu zaten yapay bir mikrop, yapay bir virüs.
Siz ellerinizi yıkadıktan sonra, siz evinizi havalandırdıktan sonra, günlük yaşama saati zaten 1-2 saat civarında bu virüsün. Lütfen hekimleri dinleyin. Biz bir şeyler söylediğimiz zaman da yanlış yöne çekmeyin. Bakın, buradan bir kere daha uyarıyorum. Eğlence mekanlarını kapattınız. Amenna. Bir masada, bir masanın genişliği 80 santimin altında değil. Ama camide Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah dediğinizde omuz başında yanınızdakinin nefesini hissedebiliyorsunuz. Ve virüs olup olmadığını bilmiyorsunuz. Ki çocuklarda hiç görülmediği söyleniyor. Virüsün ölümcül riskinin 80 yaş üzerinde olduğu, 80 yaşın altında da bu oranın %35 ile 50'ler arasında hastalığın seyri değiştiği söyleniyor. O yüzden toplu taşım diyoruz, toplu taşımaları dezenfekte diyoruz, her şey diyoruz. Bakın en büyük sorun aslında nerede biliyor musunuz? Yaşamayan bilmez, cezaevlerinde. Sabah ve akşam olmak üzere birer saat su verilir cezaevlerinde. Sıcak su. Şu an en kötü koğuş 30 kişi. Kapalıda. Ya da açıkta işte 300 kişi, 500 kişi, 1000 kişi. Cezaevinin büyüklüğüne göre. En baba cezaevinde olsun olsun 25 tane duş vardır. 30 tane duş vardır. O duş saatinde kaç kişi girip duş alacak? Buralarla ilgili ne önlem alındı? Şimdi kolonya tüketelim diyorsunuz. Kolonyanın ham maddesi alkol. Yani derdiniz üzüm yemekse birçok şey var. Bugün bir vardiyasında 3-4 bin işçinin çalıştığı fabrikalar için ne yaptınız? İşçiler servis araçlarıyla gidiyor. Bu servis araçlarının dezenfekte edilip edilmediğini kontrol ettiniz mi?
Ama işiniz gücünüz oraları kapatalım. Kapatın abi. Kapatın, oradaki çocuklar ekmek yemesin. Peki o mekanların kirasını nasıl ödeyeceksiniz? Kapattığınız her işletmenin giderlerini nasıl karşılayacaksınız? Çözüm kapatmak mı? Burada bence görevini yapan bir tek insan var. Ve maalesef hissettiğim kadarıyla bazı noktalarda onun da önüne set konuluyor. Sayın Sağlık Bakanı'na bu yayın vasıtasıyla teşekkür ediyorum. Hipokrat yeminine bağlı kalmış bir hekim sorumluluğunda süreci götürüyor. Ha, hatası var mı? Var. Gecenin birinde o açıklama büyük hataydı ve kimseyi inandıramazdınız. Dünyada 78 gündü, şu an herhalde 81-82. gün görülmeye başladı. Bu süreç zarfında bizde 3 günde nasıl çıktı? Bütün etrafımızı sarmışken. Ha, şuna inanıyorum ki açıklaması, evet bizde yok açıklamasına rağmen birçok yerde Sayın Sağlık Bakanı önlemlerini almıştı. Benim bildiğim birçok karantina merkezi oluşturmuştu. Bu yüzden şu an Sağlık Bakanı gerçekten büyük bir kutlamayı, alkışı hak ediyor. Bazen işte göreve işin içinden gelen insanları getirdiğinizde doğru yaptığınızın farkına varıyorsunuz. Hatasız kul olmaz. Ama maalesef cahil ve bilgisiz toplumda bir iş yapmak, cahil ve bilgisiz toplumda bir şeyleri insanlara anlatmak o kadar çok zor ki. Sizin ne söylediğinizi kendi anlamak istediği gibi anlıyor. Onlar da haklı. Yıllarca salya sümük camilerde din adı altında bir şeyler anlatan adam kandırdı. Ama kimse eline alıp da bu adam kimdir, kardeşlerinin ismi nedir diye bakmadı. Biz 2008'de bu adamın kardeşinin bir tanesinin adı Mesih, bir tanesinin adı Sebgatullah, bu adam Müslüman falan değil, bu adam Yahudi dediğimizde bizi neredeyse ölümle tehdit ettiler.
Ama onun söylediklerine ya da yanmayan kefen icat eden cübbeliye inanan toplum, tabii ki bizim söylediklerimizin ne anlama geldiğini anlamasını beklemiyoruz. Kaldı ki eğitimli ve kültürlü kesimde de bir takım insanlar hala popülizm ve şov peşinde. Bu arada Bursa ile ilgili de sürekli bilgilendirmeler yapan Mustafa Eskin'e teşekkür ediyoruz. Yine Dünya Sağlık Örgütü'nün verilerini sosyal medyasında olabildiğince ulaştırmaya çalışan Kayıhan Pala hocama teşekkür ediyorum. Bakın testler yapılamıyor. Kayıhan Hoca'yı takip edin. Türkiye'de sadece 5 merkezde test merkezi var ve Bursa'da test merkezi yok. Test edemiyoruz koronayı. Korona normal bir virüsün biraz daha değişiği. Çok kendinizi germeyin. Yurt dışı gelen duyumlara göre kanser aşısında aşıyı bulanın $1 haricinde satamazsınız baskısı yüzünden aşının haklarını alamayan firma koronanın aşısını aldı. Üretim başladı. Belki Türkiye'ye gelmesi 1,5-2 ayı bulur. Ama dediğimiz gibi işte Amerika, İtalya, Çin gibi ülkelerde bir hafta 10 gün içerisinde bu aşı piyasaya sürülür. Covid-20 2020'de tekrar geldiğinde de zaten aşısı vardı deyip şu kadar kutu sipariş geçin diyeceklerdir. Bu virüsün asıl anlamı dünyayı yeni bir ekonomik düzene ve yeni bir düzene alıştırmaktır. Bakın, Nisan'da okulların tatili bittikten sonra şimdiden paylaşımlar başladı. Online eğitimler internet üzerinden. Evet, hoş geldin sanal eğitim diyoruz. Para alışverişleri para mikroptur deyip Dijital paraya geçiş olacaktır. Finans sektörü bugüne kadar dijital para için direndi. Çünkü ithalat ve ihracatta komisyon, navlun, akreditasyon bedelleri ortadan kalkacak dijital parayla. Gümrük işlemleri çok kolaylaşacak. Buna çok direndiler ama artık onlar da belki başka sektör sahada başka finans kaynaklarıyla yürüyecekler. Bir daha söylüyorum. Lütfen önlemleri doğru yerlerde alalım. Toplu taşıma araçları, fabrikalar ve özellikle cezaevleri şu an en büyük risk grubudur. Bu yüzden muhalefet milletvekillerine de çağrı yapıyorum. Bu risk grubunda olan yerlerle ilgili neler yapılıyor, bunları kamuoyuyla konuşsunlar. Bakın, uzun zamandır bu ortaya çıktığından beri muhalefet milletvekillerinden, muhalefet yöneticilerinden hiç ses seda yok. Bir partimiz Kadın Kolları Kongresi'ne devam ediyor. Bir partimiz ilçe kongrelerine devam ediyor. Belediyelerimiz millet kıraathaneleri açmaya devam ediyor. O zaman bir ikilem var, benim kafam karışıyor. Yapmayın. Lütfen dik ve doğru kararlar alın ve Sağlık Bakanımızı rahat bırakın. Bilim Kurulu'nu rahat bırakın. İlk defa Türkiye'de doğru bir iş yapılmıştır. Alkollü yerleri değil ama sigara içilen yerleri lütfen çok sıkı denetleyin. Çünkü sigara alkolden daha büyük tehlikedir bu hastalıkta. Hepinize sağlıklı, koronasız, covid'siz bir gün ve bir hafta diliyorum. Umarım bundan sonraki 3-4 yayın sonra evet şu firma aşıyı üretti ve pazara sürdü diye haber yapacağız, buna inanın. Biz dediysek vardır bir bildiğimiz. Hepinize saygılar sunuyorum. Kolaylıklar diliyorum.